Altı, beş, dört, üç, iki, bir, ateş!
Bu yüksek bir yapıydı. altmış beş metre yüksekliğinde. Bir örnek verecek olursak yirmi iki yirmi üç kat ya da on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün sudan yüksekliği yüksekliğinde bir binaydı. Bunu makinayla yıkmak oldukça riskliydi. Bu yüzden patlayıcıyla yıkıma girildi. Ve sonu da yine diğer yaptığımız yıkımlar gibi başarılı oldu. Tabii burada bu hesaplamaları yapan Çukurova Üniversitesi'nde Ceyhan Mühendislik Bölümünde maden mühendisliği hocaları olsun, inşaat bölümü mühendisi hocaları olsun hep katkılarını bizden esirgemediler. Yine bilim gördüğünüz gibi ön plana çıktı. Hatta benim önerim patlayıcı haricinde de makineyle yapılan yıkımlarda mutlaka mühendislik hizmetinin önceden alınması gerekiyor ki bununla ilgili birkaç gün önce gazetede okudum. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Kentsel Dönüşüm Şube Müdürlüğü'nden Sayın Vedat Bey böyle bir çalışma içinde olduğunu söylediler. Artık biz bu yıkımda tüh başka yere yattı, operatör işte can kaybına uğradı, hasar oldu, başka binaya çarptı. Bunların duyulmamasını istiyor isek bilime başvurup bizim burada yaptığımız gibi yüzde yüz doğru sonuçla sonuca varmak gerekiyor.
Peki e, ne kadar bir hazırlık süreci oldu bu yıkım için?
Şimdi hesap kitap kısmıyla beraber patlayıcıların şarj edilmesi ve manyetoya basmamız tam bir ayımızı aldı. Bir ayda bu hale getirdik. E, silonun daha uzun sürmüştü. E, tabii yurt dışında da ben çok patlatmalar yaptım. Yani yaklaşık e, bunun on beş yirmi katı büyüklüğünde. Burada örneğin şu anda yüz altmış dört tane delik vardı. Başka yaptığım yapılarda on bin adet delik vardı. Ee, ama Türkiye'de bu sektörde gittikçe ilerleyecek e, ve çünkü yeni yapılan bu gökdelenler belli bir süre sonra kırk elli yıl sonra hepsi patlayıcıyla yıkılmak zorunda kalacak. Makineyle yıkımlarla yeterli olmayacak. Ee, ben tabii tüm emeği geçen hem hocalarımıza hem burada işte delik delen bize destek olan her türlü arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bir başka projede yine <laughs> haberiniz olur dilerim.